Merhaba yatırımcı arkadaşlar. Bugün Türkiye Halk Bankası Anonim Şirketi hisse senedini inceleyeceğiz. Ee, öncelikle teknik analiz kullanacağız. Temel analiz kısmını araştırma kısmı sizde. Ama kısaca temel analizden bir bilançolara bakalım, mali özete. Ee, Investing nokta com'da şöyle baktığımız zaman net karları burada gözükmekte. iki bin yirminin üçüncü ayında bir, bir nokta bir milyar, iki bin yirminin altıncı ayında bir nokta dört milyar, iki bin yirminin dokuzuncu ayında bir düşüş var. beş yüz milyon. iki bin yirminin on ikinci ayında bir önceki, e, bilanço dönemine göre bir artış var. altı yüz elli milyon kar açıklamışlar. Tabii, e, virüsün de olduğunu varsayarsak aslında çok kötü değil. Öz kaynaklarda bir artış var. E, bunu da görebiliyoruz burada. kırk iki nokta beş milyar Türk lirası şu anki toplam öz kaynağı. yüzde yüz on borçlu olduğunu görüyoruz. Bir bankaya göre çok fazla, e, yani bir bankaya değil, normal bir işletmeye göre çok fazla diyebiliriz. Ama bankalarda tabii bunu göz ardı edebiliyoruz. Özellikle devlet destek, yani devletin bir bankası olması, e, bu da, e, bunu göz ardı etmemize neden olabilir. Hemen analize dönelim. E, teknik analize. Şöyle baktığım zaman günlük olarak hemen bir haftalık açalım. Haftalık olarak bir düşüş trendinde olduğunu görüyoruz. Şuradan bir çizgi çekersek düşüş trendini, düşüş trendini haftalık olarak şu an kırmaya yakın olduğunu görüyoruz. Tabii kırabilir, kıramaz. Ee, bunu zaman gösterecek. Altta dört yetmiş, e, dört yetmişli seviyeler bizim güçlü destek noktamız. Çünkü buranın altına, e, çok düşmemiş, hatta hiç düşmemiş, daha çok destek olarak çalışmış. Gelip hemen daha sonra toparlayıp yukarı doğru gitmiş. R S I'ye baktığımızda altmışlı seviyelerde alım bölgesinde, M A C D'de alım bölgesinde olduğunu görüyoruz M A C D'nin. Ee, daha önceden al sinyali vermiş, yani şurada vermiş dört seksenlerde, dört yetmişlerde bir al sinyali, ondan sonra pozitif olarak haftalık bazda ilerlemiş. Ee, biraz zayıfladığını görüyoruz önceki haftalarda ama şu an, e, tekrar bir toparlandığını söyleyebiliriz. A T R'si haftalık bazda, yani, e, yüzdesel olarak oynaklığı yüzde altı, bir hafta içinde ortalama yüzde altılık hareket, e, gerçekleşiyor mumunda. on dört günlük ortalamayı aldığımızda, e, bunu görebiliyoruz. Hemen günlük bazda inceleyeceğimiz, yani günlük olarak dönelim grafiğimizi.
Dediğim gibi e, buranın nereleri dirençler, nereler bizi zorlayabilir onlara bakalım. Öncelikle zaten bulunduğu şu sarı çizgi bir direnç noktası e, ve daha önceden burayı geçememiş. Burası kaçlı seviyeler? beş seksen seviyeleri şu anda orada bulunuyor. E, bizim mikro direnç bölgemiz. Güçlü direnç bölgelerimiz şöyle çizersek altı yirmi var, beş seksen var. Aşağıda tutunabileceği şöyle beş ellileri görüyoruz. Eğer buradan salması durumunda beş ellilere doğru yol alabileceğini görüyoruz. Şurayı kapatalım. Ee, daha sonra yukarıya doğru da yedi kırk beşi görüyoruz. yedi kırk beşte yukarıdaki diğer, e, güçlü direnç bölgesi diyebiliriz. Bu bizim, e, gözle görebildiğimiz şu arada, evet, mesela altı altmış civarı, e, güçlü bir direnç. Çünkü daha önce de bir, iki, üç, dört, beş, altı kere test etmiş. altı kere testin sonucunda geçememiş. E, bu yüzden önemli bir direnç noktası altı altmış civarları. E, dipten alan arkadaşlar altı altmışlara olası gelmesi durumunda, e, elindekini yüzde ellisini, e, eritebilir. Buraya geldiğinde bu şekilde diyelim ki geldi, döndü, devam etti, geçti. Burada yüzde ellisini eritip buraya çıkması beklenebilir. Çünkü burada geçemezse tekrar, e, eski senaryoya dönebilir. Şöyle bakalım. Bir Fibonacci'ye bakmak istiyorum. Fibonacci de bize nasıl seviyeler çıkacak? Fibonacci düzeltmesi düşmüş. Düştükten sonra dip noktası burası. E, şu an tepe noktası da burası. Geçemediğini varsayarsak günlük bazda yukarılara gitmiş. Bu bölgeyi kıramamış. Buranın düzeltmesi, yani yakın zamandaki düzeltmesi, e, şöyle alalım. Buradan kırmızı noktaya gelmiş. Yani beş seksen beşlerden buralardan toplanamazsa bir sonraki hedefi beş altmış dört. Ama genellikle Fibonacci'de sıfır beş ve sıfır altı yüz on sekiz sayıları çalışır. Şöyle baktığımız zaman, e, beş kırk altı ve beş yirmi yediyi görüyoruz. beş yirmi yedi güçlü bir, e, destek noktası. Buradan alıp tekrar yoluna devam edebilir. Ama, e, tabii ki bu bizim teknik analizimiz. Temel analiz, e, olumluysa, temelde iyi şeyler varsa bilgiler, e, beş altmış beş civarından dönüp tekrar yukarıyı test edecektir. E, böyle düşünüyoruz. Şurada dediğimiz gibi daha önce bir Direnç olarak çalışmış. E, şu an desteğe dönüşmüş. Eğer buradan destek alırsa bu kanal içinde hareket edip ve burayı kırmasını bekleyebiliriz. E, iki türlü senaryo tabii ki mevcut. E, bu hisse senedinin ucuz olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü geçmişte baktığımız zaman şöyle haftalık olarak baktığımızda tabii ki ama bu zamanlar e, iki bin on üç iki bin on dörtlerden vesairelerden bahsediyorum. E, gerçekten iyi değerlerde. Ama yakın zamanda şöyle iki bin on sekiz iki bin on dokuza baktığımızda gene bir sekizleri, altıları vesaire gördüğümüzü görüyoruz. E, genellikle alsat için çok uygun bir hisse senedi olduğunu söyleyebilirim. Neden? Çünkü şöyle baktığımız zaman genellikle diplerin güzel çalıştığını, alım yapılacaksa bu diplere yakın yerlerden alındığı takdirde şöyle hemen yüzdesel cetvelimizi alalım. Yaklaşık burada yüzde elli yedi vermiş, dipten aldık yüzde otuz altı vermiş, dipten aldık yüzde otuz üç vermiş. Gerçekten iyi karlar bırakıyor. Ee, zikzaklı olması, yani yukarı trendin ve aşağı trendin, e, belirgin olması için, e, alan kişilerin, e, gerçekten para kazanabileceği bir hisse senedi. Düşerken bile gayet dip noktaları şöyle R S I ile beraber desteklediğimizde ve M A C D ile al sinyali aldığımızda, yani bunun ortasından bile girilmiş olsa şuradan, e, gene bir yüzde on beşlik kar bırakmış. E, indikatörler ve, e, şu indikatörleri de kullanarak, yani kullanabileceğimiz bir hisse senedi olduğunu düşünüyorum. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar. Söyleyeceğim bunlar. E, teknikle temel analizi birleştirip, e, iyi yerlerden almaya bakın. Daha çok destek bölgelerinden, dip bölgelerden alın ki yüzde iki, yüzde üçte stop olduğunuzda canınız yanmasın. Bir hisse senedini veya herhangi bir, e, varlığı yukarıdan alırsanız stop noktanız çok aşağılarda, yüzde on beş yirmilerde olur. yirmide de stop olmak yerine e, buradan da döner diye beklersiniz. Gördüğünüz gibi dibin dibi yoktur. Yani şimdi şuradan alan arkadaş burada diyelim ki kârda satmadı. Buraya geldi, ne kâr ne zarar, çıkar dedi düştü, çıkar dedi düştü. Yani hani, e, gerçekten büyük bir portföy vermesi. Buraya çıktı. Belki buraya çıkınca trend değişiyor diye. Burada maliyet düşürdü. Yeni maliyet ortalama buralara geldi ve gördüğünüz gibi buraya düştü. E, ortalama şu seviyeden alan arkadaşın yüzde elli sekizlik gibi bir zararı var. O yüzden işlemlerinizde, e, stop kullanmaya özen gösterin. Hepinize bol kazançlar, iyi günler.